TechnoKul'dan selam dostlar, ben Deniz. Dostlarım, bugün sizlere ağ sanallaştırma ile alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. S T D Bilişim'den bu hizmeti kolay bir şekilde alabilirsiniz. İsterseniz detaylara geçelim. Kısaca söylemek gerekirse dostlarım, ağ sanallaştırma hizmeti fiziksel ağlara ihtiyaç duymadan bunları tamamen sunucular üzerinden yöneterek hem fiziki hem de maddi olarak sizlere ekstra sağlaması ve ucuzluk sağlaması dostlarım. Sanki gerçek kablolar bilgisayarlara bağlıymış gibi siz bunları ağlar ve sanal ağlarla hallederek işlemlerinizi daha az maliyetle ve daha az güçle halledebiliyorsunuz dostlarım.
Baştan.
Peki arkadaşlar, neden fiziksel ağ bağlantılarını kullanmak yerine sanal ağ bağlantılarını kurmalıyız? Dostlarım, birincisi yerden istifade edebilirsiniz. Yani kablolarla uğraşmak veya maliyet, kablo maliyetleriyle uğraşmak zorunda kalmaz. İkincisi ise dostlarım, verilerinizi daha iyi ölçebilir ve arkadaşlar güvenlik sistemlerinizi daha sağlam hale getirebilirsiniz. Geleneksel yöntemler ile bu fiziki ağ işlemlerini yaparsanız emin olun şu anki sanal ağ sistemlerinden daha az performans alacaksınız ve daha fazla maliyet harcamak zorunda kalacaksınız. Bu tür hizmetler için dostlarım en iyi yer S T D Bilişim. Bizlere gelerek bu tür hizmetleri minimum maliyette maksimum performansla kolay bir şekilde alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında dostlar S T D bilişim nokta com nokta t r adresine ulaşabilir ve oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz.